Mardin vlogu başlasın. Şansımız arabamız bozuldu. Bir buçuk saattir burada bekliyoruz. Gün doğdu artık. O kadar yani.
Neyse kanka Windows.
<laughs> Mardin'e geldik.
Abi demiş kahve içelim. Aralarında bir tartışma olmuş. Abi demiş ki kafe kapısında erkek geçerse kahve içeceğiz, kız geçerse süt içeceğiz. Bülent Ersoy geçmiş sütlü kahve içmiş.
Sonunu anlamadım ya. Çok hızlı söyledin.
Bülent Ersoy'u tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Ve abla ve abi demiş ki, abla demiş ki süt içeceğiz, abi demiş kahve içeceğiz.
He, o da sütlü kahve içmiş. <laughs>
Bu arkadaşlar tamamen haremlik selamlık dediğimiz muhabbetten gelir. Eve gelen misafir eğer kalın tokmağı çalarsa, şu an çalamıyoruz maalesef.
Evet.
Biliyoruz ki kapıdaki kişi erkektir ve ona göre gelirler. Eğer ince tokmağı çalarsa arkadaşlar kapıdaki kişi bir kadındır ve ona göre evdeki kadın kapıyı açar. Bu haremlik selamlık olarak karşımıza çıkar. Zamanımızdaki e, muhafazakarlıktan gelir. Ya günümüzde yok öyle.
Ya.
Neden? Şu kapı deliği var, oradan bakıyorlar.
Şimdi burada Artuklu zamanındaki paraları gösteriyor, tamam mı? Şu açıklamasında da darp ettiren yazıyor. Ben de dedim ki bu herhalde bir şey, <laughs> devlet gibi bir şey veya onun ünvanı, hani darp ettiren falan. Meğerse burayı bastıran anlamındaymış. Allah'ım ya. Bakın gözyaşı şişesi varmış. Gözyaşlarını biriktirmek için. Enteresan. Şu havanın güzelliğine bakar mısınız? Nasıl işlemişler.
Burası bin yüz yetmiş altı yılında yapılmaya başladı. bin yüz doksan dokuz yılında yapıldı bitirildi. İlk yapıldığında iki tane minareye sahipti. Doğu bir de karşısında batı olmak üzere yalnız batıdaki minaresini göremiyorsunuz. Bunun iki rivayeti var. Birincisi Timur, ikincisi Yıldırım çarpmasıdır. Timur bir gün Mardin Kalesi'ni almaya geliyor. Mardin Kalesi'ni alamadığından dolayı bu girişlerinden çıkarıp Ulu Cami'nin batıdaki minaresine bayağı hasar veriyor. Yıldırım çarpma sonucu bu minare, yani batıdaki minare tamamdır. Bu minareye bakalım. Bu minare ise sonra yaptıran bir Ermeni ustasıdır. Sarkis Sole. Yapmadan önce Müslümanlığı kabul ederek minareyi bir saatlik parmağına benzetip üç bölümden ayırıyor.
Burada her yerde böyle küçük çocuklar var. Böyle yerlerin özelliklerini falan hep anlatıyorlar. Tabii sonunda da harçlıklarını çıkarmak istediklerini söylüyorlar. Zinciriye Medresesi'ne çıkıyoruz. Şimdi gezinin en güzel kısmına geldik. Yemek yiyeceğiz. Midyat'tayız. Burada yemekleri böyle bir tepsiyle getiriyorlarmış. Onun içinden ne yemek istediğini seçiyormuşsun. Şimdi biz de öyle yapacağız. Tepsi geldiğinde görüşürüz.
Yöresel Mardin tabağımız var. Midyat tabağımız, kaburga dolmamız, sade döner, kuzu tantuni. İçli pilav üzerine. Midyat tabağımız.
<laughs> Şimdi Mardin tabağı söyledik. Bunu yiyeceğiz. Bence bu tabağın hepsi çok güzel. Şöyle. Çocuklara bak ya maşallah. Midyat çarşısındayız.
Milattan sonra üç yüz doksan yedi yılında temelleri Mor Samuel bir de Mor Simon tarafından atıldı. beş yüz on iki yılında Bizans ve Roma kralları manastıra gelip manastıra bağışlar veriyorlar ve o dönemde ana kilise, yani şu an bulunduğumuz yer inşa ediliyor. Tabi eskiden tavanları hepsi altın ve gümüşle kaplıydı. Ama Ankara Savaşı'ndan sonra Timur manastıra gelip hepsini yağmalayıp kendini alıyor. Şu an dönemden sadece bir kalıntı kaldı, o da ayin bölümüdür. Ayin bölümün tavanlarına bir de zemine baktığımız zaman altın ve gümüşler fark ediliyorlar.
Yerlerde de varmış.
Zenginliğe bak sen.